diye. Senin ne işin var evli adamla da?
Ayol <laughs> en başta bana evli olduğunu söylemedi ki. Şarkı söylediğim yere gelip duruyordu. Aylarca peşimden koştu. Çıkmaya başladıktan sonra anladım evli olduğunu. Şimdi de karımdan ayrılacağım, seni alacağım diyor.
Sakın inanma da. Karımı boşayıp seni alacağım yalanı ta Mısırlılardan kalma.
Kız benim uzatmalıya kızıyorsun ama senin hemşerin ha.
Hemşerim mi?
Evet, hatta karısı sizin oralı.
Uy sıfatına tükürdü. Karısı da bizim oralı.
Evet.
Vay zavallı.
Pardon. Arıyor. Alo şekerim, neredesin? Kafedeyim, bekliyorum ben. Tamam tamam. Hadi beklediğim yerde kök salıyorum. Şimdi meyve vereceğim ha. Çabuk gel.
Geldi mi senin şu zampara bozuntusu?
Ay gelmiş. Arabayı park yeri arıyor şimdi. Gelir birazdan.
Peki de ben tanıyorum onu da. Ne de olsa bizim hemşerimiz.
Yok kız, nereden tanıyacağım?
Ben bir lavaboya gideyim.
Tamam şekerim.
Seninki gelene kadar gelirim.
Uy Okşan'ım, nasılsın da?
Ne yapacağız?
Geldi.
Ne yapacağız? Bilmiyorum abi de çok kötü olaylar olacak.
Çok bekletmedim seni değil mi?
Yo, bir arkadaşımla oturuyorduk.
Arkadaşınla mı?
Evet, çok cici bir kadındır kendisi.
Cici mi? Uy kurban olayım. Gitti mi yoksa da?
Lavaboya kadar gitti, gelir şimdi. Seni tanıştırmak istiyorum. Bak, lise yıllarımızda yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Yıllar sonra birbirimizi bulduk İsmoş.
Uy Okşan'ım, ne demek da? Senin arkadaşın benim arkadaşım demektir da. Nasıl bari, güzel midir?
Güzel tabii ama bana bak İsmoş. Evli barklı kadın, kafanı gözünü kırarım ha.
Ne fark eder ki Okşancığım? O da evli, ben de evli. Pişti oluruk da.
Bana bak İsmoş. Lafını bil de konuş. Kırarım vallahi kafanı.
Ya Okşancığım, gülüm ne demek ya? Şaka yapıyorum da sen de hiç anlamayısın ha. Ben senin arkadaşına hiç bakar mıyım? Zaten senden başka kimseye bakmıyorum da.
Aman iyi.
Arkadaşın benim hemşerim oluyor, öyle mi?
Evet.
Ya tanıdık falan olmasın Okşancığım.
Yok kız, nereden tanıyacağım?
Ne bileyim, peki aramızda olan biteni anlattın mı var, bileyim mi?
Aa biliyor biliyor. Ben lisedeyken ondan hiçbir şey gizlemezdim. Şimdi de aramızdaki her şeyi anlattım.
İsmail Bey, galiba arabanızın alarmı ötüyor. Bir baksanıza, çabuk bakın bence.
Uy yoksa biri mi çarptı uşağım?
Vallahi orasını bilemiyorum İsmail Bey. Bence bir bakın, çabuk bakın, çabuk çabuk.
Okşancığım ben arabaya bir bakayım da geleyim gülüm. Sen burada otur.
Tamam, çok konuşuyorsun. Hadi hadi bak bir ya.
Tamam. Tamam Okşancığım.
Allah Allah ya, ne oluyor ya?
Kız, senin herif hala daha gelmedi mi?
Geldi geldi. Arabasının alarmı ötmüş, ona bakmaya gitti. Şimdi gelir sizi tanıştırırım kız.
Bence dedikodu çıkmasından korkuyor. İlk buluşmanızda baş başa olmak zorunda değilsiniz. Bak ne diyeceğim. En iyisi onu pikniğe davet et.
Niye mi?
Evet. Bizimkilerle pazar günü hep beraber pikniğe gideceğiz. Onu da davet et. Bak göreceksin gelecek. Hadi göreyim seni. Evet.
Bebişim, bebiş. Gel gel. Gel kız gel.
Buyurun.
Ya İsmoş nerede? Bir baksanıza şuna.
Ha İsmoş şeyde arabasını çizmişler.
Tamam.
Tutanak mı ne tutuyorlar? Bir şey tutuyorlar da tutanak tutuyorlar galiba.
Ay çok merak ettim şu herifi ya.
Ama nesini merak ediyorsun? Erkek milleti değil mi? Hepsinin köküne kibrit suyu döküp yakacaksın.
Vallahi doğru.
Kocam mı kız?
Yok, şirketten arayla.
Cemile Hanım merhaba. Kusura bakmayın, muhasebeden acil dediler de imzalamanız gereken çekler varmış.
Bir ara uğrar imzalarım.
Yalnız bugün hak edişleri ödememiz gerekiyor. Bugün uğrarsanız çok iyi olur bankalar kapanmadan. Lütfen Cemile Hanım.
Tamam gelirim o zaman. Ben kaçıyorum şekerim.
Nereye kız? Tanıştıracaktım sizi.
Şirkete acil bir iş çıktı. İşlerin maaşıyla ilgili. Yoksa gitmezdim. Ama işçilerin alın teri kurumadan paralarını vermek lazım.
Ay benimkiyle tanışacaktın.
Başka zamana. Hadi görüşürüz.
Peki. Öpeyim şekerim. Görüşürüz.
Bizim masanın hesabını alın uşaklar.
Hemen alıyoruz Meto. İki çay. Tamam. Evet. Evet, iki tane çay. 50 eksi 25. Ne oluyor o? 25. 25. <laughs> Buyurun buyurun efendim. Bekleriz tekrar. Sağdan sağdan sağdan.
Olacak şey değil ya. Katil edecek bu kadınlar beni ya.
Ne oldu? Karın mı aradı?
Yok canım. Kadın bir şoför arabamı çizmiş. 2 saattir onunla uğraşıyorum da. Ne oldu senin arkadaşın? Hala tuvalette mi yoksa?
Yok canım, acil bir işi çıktı, gitti. Kapıda karşılaşmışsınızdır.
Yok canım, karşılaşmadım. Hem karşılaşsam bile merhaba demem ki. Senin arkadaşın olduğunu ben bilmiyorum ki.
Neyse canım, başka zaman tanışırsınız artık.
Tanışalım tabii canım. Çok merak ediyorum senin arkadaşını da.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır Dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.